Merhaba sevgili arkadaşlar. Güzel Aydın'ımızdan herkese sevgiler, saygılar sunuyorum değerli izleyenlerim. Sizleri bugün mahalle içerisinde dokuz dairelik bir arsa tanıtmaya çalışacağım değerli arkadaşlar. Arsamız mahalle içerisinde müteahhit arkadaşlarımızın, bizlerimizin yapmış olduğu konumda. Müteahhit arkadaşlar alır ise inşaattan satabilecek bir mevkide. Eğer ki kendinize müstakil ev düşünür iseniz, apartman düşünür iseniz, Aydın'ın en nezih bölgesinde güney cepheli bir arsa tanıtmaya çalışacağım değerli arkadaşlar. Arsamız dört yüz altmış metrekare. Arsamızda çap, girinti, çıkıntı yok. Dikdörtgen şekilde içi meyve ağaçlarıyla dolu bir arsa tanıtmaya çalışacağım değerli arkadaşlar. Ayrıca bütün izleyen dostlarıma, sevgili arkadaşlarıma şunu söylüyorum. Bazen kurdan bahsediyorum. Evet, bir yıl önce Euro'nun fiyatı on sekiz liraydı arkadaşlar. Bugün için otuz lira. Yani birebir koymamış. Biz demiyoruz ki kur daha fazla koysun. Burada arsa birim fiyatları kuru hesap edince bire üç, bire dört kurunuz katlıyor. Bak onu söylemeye çalışıyorum. Kura hesap ettiğiniz zaman kuru fiyatını üçe, dörde katlıyor değerli arkadaşlar. Arsamızın fiyatı değerli arkadaşlar bir daire fiyatına, bakın tekrar söylüyorum, arsamız dokuz dairelik bir daire fiyatına, bulunduğumuz bölge çok elit bir bölge olduğunu söylüyorum. Arsamızın fiyatı iki milyon dokuz yüz elli bin T L. Biraz indirimimiz var. Çok yüksek değil. Biraz indirimimiz var. dört yüz altmış metrekare, dokuz dairelik, ikiz villa yaparsak dört ikiz villa çıkıyor değerli izleyenlerim. Fiyatı iki milyon dokuz yüz elli bin T L değerli izleyenlerim. Birazdan sizleri arsamız zaten bulunduğumuz yerde arsamızın içerisine göstereceğim. Değerli dostlar, bankada paramız mevduatta olsun, altında olsun, kurda olsun lütfen beklemeyin. Türkiye'de en doğru yatırım imarlı arsa arkadaşlar. Bak, imarlı arsa. Bizler de inşaat firması olduğumuz için sizler de kazanın, sizler de ev sahibi olun, ucuzdan maliyet yapın. Bizim elimizde yeterince var. Sizler de sahip olun değerli izleyenlerim. Ayrıca biz Aydın'ın yerlisi olduğumuz için en yüksek primli yerlerde çalışıyoruz. En güzel yerlerde İnşaat yapıyoruz. Sizler bizi bir uzman ekip olarak yanımızı gelip bizlerle irtibat sağlayıp arsa sahip olabilirsiniz. Arsa işi kimlerden alınır değerli izleyenler? Uzmanından alınır. Bunun ayrıntıları çok farklı. Onun için arsamızı hep birlikte tanıtmaya, tanımaya çalışalım değerli izleyenlerim. Evet değerli arkadaşlar, arsamızın çevresi villalar bölgesi değerli arkadaşlar. Bakın bulunduğumuz bölgede doğal gaz mevcut. Bakın iki kat villalar var ağaçlar içerisinde arkadaşlar. Evet, burada sıfır villa da var değerli izleyenlerim. İkinci el villalar da var. Arsamız nerede değerli arkadaşlar? Bakın arkasında siteler mevcut. Evet, arsamız değerli arkadaşlar. Bu yeşil ağaçtan, bu köşedeki yeşil ağaçtan içinde bir gecekondu ev var. Arkadaşlar buradan şu inşaat yapılan direğe kadar, binaya kadar arsanın cephesi değerli izleyenlerim. Evet, tekrar bakıyoruz. Bu yeşil ağaçtan gecekondunun köşeden başlıyor değerli arkadaşlar. Bu direğe geçiyor. Hep beraber bakalım değerli izleyenlerim. Önce cephesini görelim. Bu dut ağaçta içerisinde evet ana yola cephe. Evet arkadaşlar. Evet. Bu köşe inşaat olan yerden dahil oluyor. Yani dut ağacımızdan ileriki gecekondu da içinde olmak üzere dikdörtgen bir arsamız. Değerli izleyenlerim, arsamızın içerisinde hobi bahçesi tarzında diye dut ağacı, nar ağaçları, limon ağaçları, portakal ağaçları, içerisinde yedi sekiz adet portakal ağaç var. üç beş nar ağacı, incir ağacı, içerisinde çok büyük bir ceviz ağacı var değerli arkadaşlar. Çünkü biz bölgenin yerlisi olarak söylüyorum. İçinde iki yüz kilo ceviz verecek bir ceviz ağacı var değerli arkadaşlar. Çok büyük bir ceviz ağacı var içerisinde. Bu meyve ağaçların içerisi arsamız değerli izleyenlerim. Evet değerli arkadaşlar, yanında yine de bir villa yaptı bizim arkadaşımız müstakil bir arsa içerisinde. Arsası iki yüz metrekare, on dört milyon şu anda pazara çıktı değerli arkadaşlar. Evet, bu görmüş olduğunuz villa değerli izleyenlerim, müteahhit kardeşimiz on dört milyon para istiyor. Bak şaka değil, gerçek söylüyorum, on dört milyon para istiyor. Bu adam bundan indirim yapsa minimum bir indirim yapar. Kalkıp da beş yüz bin lira indirim asla mümkün değil, yapmaz. Bunu söylemeye çalışıyorum. Arsamızda ipotektir, hissedir, benzeri hiçbir problem yok. Tapu ödeme, öyle söyleyeyim değerli arkadaşlar. Evet. Arsamızı tekrar gösteriyorum. Bu gecekondu ev içerisinde dikdörtgen bir arsamız. Bu ön cephemiz. Evet, dut ağaçla beraber hizası dikdörtgen şekilde bir arsamız değerli arkadaşlar. Evet, beni takip etmeye devam edin. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Çevremizi gördük. Burada videomu sonlandırırken sizlere söylemek istediğim, burada arsa fiyatları bugün itibariyle dokuz yüz ile yukarıda sınır yok, devam ediyor değerli arkadaşlar. Ama bölgede prim fiyatı kuru katladığımız zaman üçe dörde kura katlıyor prim fiyatı. Burayı bekletip kat karşılığı verebilirsiniz. Kendiniz ikiz villa, dört yüz villa yapabilirsiniz. Müstakil ev yapabilirsiniz. Müstakil aile apartmanı yapabilirsiniz. Müteahhit arkadaşlar olur bizler gibi. dokuz daire çıkarabilirsiniz değerli izleyenlerim. Daha ayrıntılı geniş bilgi almak için beni yurt dışından WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Yurt içinden normal telefonlardan ulaşabilirsiniz. Nice nice videolarda görüşmek dileğiyle sağlıklı günler diliyorum. Mutlu kalın değerli izleyenlerim. Hoşça kalın. Aydın'dan kucak dolusu sevgiler, saygılarımı, en derin kucak dolusu selamlarımı gönderiyorum değerli izleyenlerim.